Korktum ya.
Ne oldu lan?
Hüsnü emmi ne ettin kendine? Yeşerivermişsin.
Ne?
Normalde morallıdır ama sen yeşillenmişsin. Şirek gibi olmuşsun.
Gülmeyin lan.
Ya baba istiyorsan bir aynaya bakıver.
Heh. Aha.
Abo. Tamam lan tamam. Dalga geçmeyin.
Lan Hüsnü, yeşil sabunla yıkandın da bundan mı oluverdi?
Hindi dalı vereceksin sen ama ha.
Hüsnü Aga bir şey soracağım. UFO'yu nereye park ettin? Uzaylılara benzeyivermişsin be.
Hüsnü abi ben de bir şey soracağım. Seni hani dün Kemal gövedi ya, ondan mı <laughs> korkuyor diye.